Haydi iki yüz yirmi dolarla açıyoruz. Kaç para kâr ederiz? Yazın bakalım. Çorabımı da şöyle atayım da. Ne öreyim yavrum, sen ne yapıyorsun? dört yüz seksen, iki bin beş yüz diyen var. beş yüz yirmi, yedi yüz elli, beş yüz yirmi, üç yüz elli, dört yüz altmış beş, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz altmış iki, dört yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, üç yüz doksan dört, dört yüz yetmiş, sekiz yüz. Ben her zamanki gibi beş yüz diyorum. Umut bin dedi. dokuz yüz diyen var, beş yüz yirmi diyen var. Risk dört yüz, bu büyük risk oldu. Zeynep şakam yok, banlarım. bin iki yüz diyen var. Satıyorum, satıyorum, sattım. Başlıyoruz arkadaşlar.
İyi mi yaptık, kötü mü yaptık göreceğiz. İnşallah güzel ürünlerle karşılaşırız. Hadi o zaman başlayalım. Şu zaten boş bir kutuydu. Şu dolu bir kutu. Vans'ler burada. Vans ayakkabı çok fazla tutmuyor arkadaşlar. En fazla on dolara satacağımız bir ayakkabı. Şu kutu bir gelsin. Zarflar mevcut. Altta ıvır zıvır ürünler.
Çorap mı lan o?
Şu neymiş? Bunlar yağlar. Bir de şarj aletleri var.
Ne ya?
Takılar değerli değil. Bir tane de telefon. L G marka. Ekranda kırık yok. Saç kurutma makinesi içerisinde beş dolar. Herhalde çocuğu da var. Şunlar gördüğünüz gibi çizim için kullandığı ürünler. Buradaki ürünlerin hepsi çizim için.
beş dolar.
Bir diğer kutumuz. Burada mutfak ürünleri var. Çikolata falan. Pasta yaparken kullandığı ürünler. Bu kutu direkt çöpe gidecek. Bu da yine aynı şekilde mutfak için kullandığı ürünler.
on dolar.
Hanımefendi herhalde aşçılık yapıyormuş.
Mı?
O ayakkabı kutuları var. Hanımefendi herhalde aşçıysa güzel ürünler olma ihtimali yüksek.
O ne lan?
Şurada bir takı var. Değerli değilmiş. En azından mutfak ürünleri güzel çıkabilir. Tencereler falan varsa, tavalar. Şu iyi bir marka ama bunun tavası değil de tenceresi lazım bize. Bir ütümüz var.
Selamlar, hoş geldin Dodar T V.
on dolar.
Balkacığım.
Hemen şuna bir bakalım. beş dolarlık bir ayakkabı. Sen içinde misin? Harika. Vallahi model de çok güzelmiş.
Oha yüz on dolar. La, harbi iyiymiş. Bana en son ne hediye alındı? Bana en son doğum günümde sizler tarafından hediyeler şey oldu. <laughs> Alındı. O kadar.
Arkada yastık var. Orada peluşlarım var. Dolu. Aa, Godzi'nin lan en son. Dur. Bekle dur göstereceğim. Dur en son. E tam sizden geldi gene. Bak şimdi Godzi'cimin hediyesi var ya. Anam kılıcını düşürdüm gene ya. Of. Bak bir tane bu var. Bir tanecik de. Bunu nasıl sokuyorduk ağzına? Şöyle. Tırnaklarımdan sokamıyorum ki. Çok güzel değil mi? Bir de bunun posteri var. Onu eee, inşallah bir gün dışarıya çıktığımda çerçeveciye götüreceğim. Güzel değil mi? En son bunlar geldi. Kameramı da açtım. Üçlü kılıç.
Bunun fiyatına bakarız. Şu West Post'te
Ben boğa burcuyum.
bu çok değerli değil. Bu da aynı şekilde çok değerli bir ayakkabı değil. Şurada biraz takı var. Kulaklık var. beş dolarlık bir kutu.
Akrep kadını.
Bir takı kutusu var.
Mayıs'ta doğdum evet.
İçi boş.
Boş.
Altınmış arkadaşlar. Bu arada bu firma büyük bir firma.
on bir Mayıs.
Şu değerli bir şey değil. Samsung kulaklık içerisinde yok.
Role giriyorum da ben geç giriyorum ya.
Şunda bir ses var. Bir tane setimiz var.
Azıcık geç giriyorum. Yayınlardan sonra giriyorum.
Bu neymiş ya? Protokol diyor. Bir telefon ekran kırık. Bir tane daha var.
İkizler kötü mü ya?
Bunda kırık yok. Bir saatimiz var. Herhangi bir marka değil. Şuradaki kıyafetler beş dolar. Kıyafetler de temiz.
Nasıl altmış? Aa.
Wine opener set. Bu restoranda kullandığı bir ürün. Amazon bir Eko'muz var.
İkizler kötüymüş galiba. Aslan erkekleri de çok <laughs>
Bunlarda şifre varsa kullanılamıyor maalesef. Genelde hep şifre oluyor. O şekilde bırakıyorlar depoda. Bir tane Skechers var. Bir tane Steve Madden var.
Boğa burçları hmm, mis mis.
Çamaşır deterjan ürünleri var. Çanta beş dolarlık bir çanta. Şurada gözde bir şey yok. Sende ne varmış?
Oğlak da iyidir ya. Anam oğlak.
Burada biraz sanki takı var gibi ama bir gözlük var.
O gözlük ne kadar çirkin.
Bir takı kutusu.
üç tane küpe var. Ama değerli bir şey değiller. Şu da yine boş bir takı kutusu. Şarj aletleri. Acaba takılar altta falan mı? Şu neymiş ya? Bu alkol. Bir hediye kartı var.
Bakiye kırk beş cent.
Yok abi, takılar burada değil. Bu hanımefendinin bir yerden takı kutusu çıkarsa hiç şaşırmayalım. Professional Nail Kit diyor. Tırnak ürünleri. Şunları beş dolara satacağız. Bir tane çanta var.
Takı çıkacak mı ki acaba?
İçi boş.
Kablo para eder mi? Bizde pahalı ki her şey Burcu ya.
Bak görüyor musun? Takı koymak için bir ürün. Güzel bir tane çanta var. Neymiş bunun markası? Çok güzelmiş değil mi? Gucci'ye biraz benzetmişler. Alba diye bir marka.
Hayatta takmam. Mümkün değil takmam.
Çanta değerli değil. Heh, burada biraz takı varmış. Şu değerli bir takı değil.
Kötüydü bu arada. Hayır takmam.
Biraz küpeler var ama çok da değerli durmuyorlar açıkçası.
Arkadaşlar ben sırt çantası takıyorum.
Şurada bir çantamız daha var. İçinde biraz bozuk parayla şarj aleti var. Allah bereket versin. Bu hediye için kullanılan bir poşet. Bir tane vakum var. Şu çanta bir marka mıdır? Bu da bir marka değil ama on dolara gidecek ikili bir set. Aha, Cricut makinesi var. Harika. Bunun fiyatı kırk dolar. Değişik değil mi?
O ne lan?
Güzel model. Tam böyle yemeğe
Abi bu ne kadar çirkin. Bunlar nasıl çantalar? Bunları kim takıyor ya?
giderken kullanacağım bir çanta. beş dolar.
İki gün sonra elimde görüyorsunuz değil mi? <laughs>
O daha burada çantalar var. Hanımefendi çanta bayağı bir almış. Ama çok marka çantalar değiller.
Vlog çekmeye gidiyorum. Elimde böyle üçgen yeşil bir çanta böyle sallaya sallaya. Mümkün değil bu arada. Mümkünatı yok.
Hepsi on dolar. Şurada yine kalemler. Çanta bu arada beş dolara gider.
Evet evet onlar da ucuz ki. Ben boğa burcuyum.
Burada şarj aletleri var.
Boğayım ben boğa.
Powerbank var. Aha, bir tane herhalde Pandora mı? Pandora'ya benziyor. Ama herhangi bir şey yazmıyor. Şurada da yazması lazım ve paslanmış. Değerli değil. Çocuğunun yemekleri var burada da. Geri kalanlar da sadece kağıtlar.
Pandora'lar ne kadar pahalanmış ya.
Bir tane projektörümüz var.
Tepe göz.
Drone. Çok kaliteli bir ürün değil. Bir kulaklık. İçindekiler yok. Geri kalanlar da sadece kağıtlar.
Çanta şey yapmış ablam.
Ayakkabılara geçelim. Şu para etmez.
Topuklu ayakkabılar para etmiyor.
Nike Air içerisinde eski model on dolar. Oo, bu güzelmiş. Bu para yapar işte.
Oo.
Bir Nike'ımız daha var. kırk dolar.
Oo.
C R yazıyor. beş dolarlık bir ayakkabı.
Oha, ayakkabılara bak, arka ayakkabı dolu.
Nike Air Force. Çok güzel. otuz dolar. Bak daha ayakkabılar var. Bu da. Bunun bu durum biraz daha iyi. Bunu yirmiye veririz. Şu sırt çantası marka mı değil. on dolar.
Bakmam. Vallahi ayakkabılardan şey yaptı.
Şunlar hep beş dolarlık ayakkabılar.
Sıfır değil, ikinci el burası.
Fashion Nova topuklu ayakkabı. Bunlar topuklu.
Topuklu bu da.
Gördüğünüz gibi. Ya bunlar maalesef çok satan ayakkabılar değiller.
Niye satılmıyor ki topuklu ya?
Şu Converse yirmi dolar.
Nasıl yirmi dolar ya?
Bir Nike'ımız daha. Bu çok güzelmiş. Bunu kırka vereceğiz. Şu ne kadar? Bu da yine çok güzel bir model. Bu da kırk dolar.
Evet bak bu da hoşmuş.
Bir gözlük var. Yine bir çanta, bir terlik. Değerli değil. Şunlar sadece hediye çantaları. Koç bir ayakkabımız. Aa, çok güzelmiş değil mi? kırk dolar arkadaşlar.
yüz dolar mı?
Çok rahat.
Woo.
Bir tane fırınımız var. yirmi dolar fiyatı.
<laughs>
Şu Spider-Man gördüğünüz gibi beş dolar. Şurada partide kullandığı ürünler.
Spider-Man.
Bir kulaklık kutumuz var. Boş şarj aleti içerisinde beş dolar. Bir takı kutusu.
E tabi canım yani.
İçinde küpelerimiz var. on iki dolara almış gümüş küpeler. Şu Calvin Klein bir üst sıfır. Şu da Donna Karan bir takım. Gördüğünüz gibi üst alt takım olarak bu Calvin Klein, Donna Karan, Calvin Klein hep poşetler. Şu tırnak için bir ürün.
Calvin Klein don.
Nail drill diyor. Drill herhalde içerisinde.
Şu ürün arkadaşlar. Bir de biraz ıvır zıvır ürünleri var. Vans çanta on dolar. Şurası boş.
Bunu takarım ama renginden dolayı takmam.
O bu ne, PlayStation mı? Şarj aleti bir ürünün ama ilk önce şurada takılar var. Takılara bir geçelim. Gümüş iki tane küpemiz var. Şunlar değerli değil. Bir tane daha var.
Hmm.
Burada da gümüş yazıyor. Küpeler. Xbox varmış. Yani Xbox'ın daha kolları var şimdilik. Gözlük bir marka değil. Pandora boş bir kutumuz. Bir kulaklık kutusu daha var.
Ne yapmış bu kadar kulaklığı ya?
Bunda şarj aleti dahi yok. Bir telefon, bir kol. Şöyle boncuklar var. Alt tarafta piller. Şunu ofise bırakmaya çalışacağız. Geçen sefer bıraktım, bunu almadılar. Dedi biz bunu alamayız artık.
<laughs> Şarj edebiliyor.
Götürmek zorunda kaldım. Bu sefer yine deneyeceğiz. Çanta gayet güzel bir çanta. Herhangi bir marka değil. Şurada kağıtları var. Onları bırakacağız. Burada saç için birkaç tane ürün var.
Aa, peruk çıkmadı la.
Saçları bağlamasıyla alakalı. Bir de makine var. beş dolarlık bir poşet. Burada bir şapka var. Geri kalanlar oyuncaklar. Bir tane ayakkabımız var. Koç bir kemer var. on dolarlık bir poşet. Evet,
Düşünsenize aslında kadın takılarını ayıcığın içine saklamış ama bakmadığı için böyle çok pahalı pahalı takılar işte böyle dağıtıyor çocuklara, çocuklara gidiyor.
kıyafetler mevcut. O sadece kıyafet değil, karışıkmış burası. Bir şarj aleti.
Olabilir ki.
Şune makinesi.
Aa, şurada çikolatam vardı benim.
Bu hava makinesi. Aa, sevilen bu drill makinesi. Bu markayı biliyorum. Tırnak için bir marka. Bu da nail art diyor.
Oğlum karam çikolatayı niye bu kadar büyük yapıyorlar? Isırılmıyor.
Takı kutumuz.
Aha.
Takı içerisinde valla bir şey yazıyor, buna bakarız. Bir tane daha var.
Teşekkür ederim. Çok büyük oğlum.
Burada da biraz takılar var ama altın bir şey görmüyorum. Bakın bunlar da tırnak için jeller. Yine bir takı kutusu. Takımız içerisinde kıyafetler. Bu da yine tırnak ile alakalı bir ürün.
Titremiyorum ama.
Başka takı kutusu acaba var mıdır? Şekerler, geri kalanlar ıvır zıvır ürünler. Bu bayağı hafif. Bir kahve makinesi. Şu ne? Bu da bir camdan kap.
Pasta şeysi galiba.
Mutfak. Tencereler otuz dolar. Bir tane Instax kameramız var. Instax on bir. Filmde önünde. Bunu da on beş yirmi dolara satacağız. Bir tane Miami'nin şapkası var.
İzleyeceğiz.
Şu elbise yirmi dolar arkadaşlar. Çok güzel bir elbiseymiş. Bu da bayağı bir ağır. Yine bir elbise daha. Bak Cricut'ın makinesi de var. Şunlar çok değerli değiller. Şu üç tane kıyafet beş dolar.
Sucuklu ceviz mi çektim?
Bir ceketimiz var. Cepler boş. Güzel bir ceketmiş. Cricut makinesi elli altmış dolar arası satacağız. Şurada şarj aleti mevcut. İki tane bilgisayarımız var.
Ana renge bak lan.
Birisi Lenovo. Hemen ekrana bakalım. Ekranda kırık yok. Bu Lenovo güzelmiş. Yeni bir ürün. Şu da H P. Klasik bir laptop.
Kız çocuğu laptopu.
Poşet de ağırmış ama kitaptan ağırlık.
Üzüm ceviz. Bayağıdır yemiyorum üzümü ceviz ya.
Bir saç var.
Aa saç.
Bir takı kutusu.
Olmazsa olmaz.
İçi boş. Bir kutumuz da burada var. Bu da yine boş. Şuradaymış takı ama değerli bir takı değil.
Bakaydım bir.
Şunlar Pandora olabilir mi? Değiller.
Pandora'nın öyle modeli mi var ya?
Başka da takı yok orada. Geri kalanlarda kıyafetler. Michael Kors bir çantamız. Şunlar kaplar. Harika. Çok güzel bir Coach ayakkabı. Michael Kors bir çanta. Biraz bozuk paramız var.
Bitterli olan her şey kötü olamaz.
Allah bereket versin. Topuklu ayakkabılar var.
Hmm.
Onlar bir marka değil.
Hiç aklıma yapmıyor.
Burada da yine bir takı kutumuz mevcut.
Ne kadar çirkin ya.
Bunda değerli bir takı yok. Bir kolumuz var. Boş bir telefon kutusu, şarj aletleri.
Alt tarafta takılar var ama çok değerli bir takı açıkçası yok.
Pil var, pil pil.
Ha, bir tane gümüş bulduk.
Bir şey söyleyeceğim ya. Hayır, bence çirkin. Piller falan ne kadar pahalı bizim burada ya.
Şu kesin gümüş. Bir tane saat var. Marka bir saat değil. KitchenAid kutusunda değişik bir ürün var.
Aa, pasta şeysi.
Sunbeam diye, Sunbeam diye bir marka. KitchenAid burada değil maalesef. Bir de kameramız varmış. Samsung on altı megapiksel. Güzel bir kameraya benziyor. Buna bakarız. Deponun hepsi bu kadar.
Bitti mi?
Ne diyorsun? Valla bence harika bir depoydu. Hiç çöp yok. Her şey satılacak. Çok güzel
İyi. Spoiler ban sebebi, evet.
bir depoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Oo, harika.
Bunları izledik zaten. Bunları biliyoruz. Harika. Muazzam.